Tepegöz teslim ol. Fakiri öldürdün, tutuklusun.
İsteyerek yapmadım, gidiyorum ben.
Dur Tepegöz, gitme.
Tepegöz, adaletten kaçamazsın.
Babo kaç babo.
Kaç aşkım, tutuklamasınlar.
Tutamazsınız beni. İşte bu, gidiyorum ben.
Tepegöz geri gel. Adaletten kaçamazsın.
Kaçarım, gidiyorum ben.
Olamaz ya, kaçıyor.
Huysuz fakiri öldürdü.
Evet, yakalamamız lazım.
Biliyorum ama kaçtı işte.
Asla geri gelmem.
Ulan Tepegöz, şeytan diyor vur şuradan. Vurmayacağım ama yakalayacağım seni.
Babamı bırakın Kerem komiser.
Bunu yapamayız bebek Tepegöz. Baban fakiri öldürdü. Yani suçlu.
Ama isteyerek yapmadı.
Evet, isteyerek yapmadı. Binadan fakirin kafasına doğru düştü. Bu Tepegöz'ün suçu değil.
Kusura bakmayın, ben görevimi yapıyorum.
Dostlarım, maalesef ki fakiri kaybettik. Tepegöz fakirin kafasına düştü ve fakir artık aramızda değil. Gerçekten çok üzgünüm. Keşke şu anda fakir aramızda olsaydı ve bu cenaze törenini görseydi o da.
Zengin dostum fakir aramızda olsaydı cenaze yapmazdık ki.
O da doğru ama ne bileyim işte, özlüyorum onu.
Tepegöz'den intikam alacağız.
Tepegöz tutuklanmalı.
Evet, Tepegöz tutuklansın.
Bence de tutuklanmalı.
Merak etmeyin, Tepegöz tutuklanacak.
Haydi gelin çabuk, takip edin beni.
Geliyoruz huysuz, arkandayız.
Tepegöz'ün ailesi geldi.
Merhaba dostlarım.
Fakir öldüğü için çok üzgünüm.
Yalan söylüyorsunuz. Babam sizin yüzünüzden öldü.
Kadın Tepegöz, bebek Tepegöz, huysuz. İyi dinleyin beni.
Ne oldu Kerem komiser?
Sizinle işbirliği yapabiliriz. Bana Tepegöz'ün nerede olduğunu söyleyin. Nereye kaçtı? Nerede saklanıyor?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ano söyleme.
Kadın Tepegöz söyle. Bebek Tepegöz bak, babanı tutuklamamız lazım. Anlamıyor musun?
Babamın hiçbir suçu yoktu.
Maalesef ben de çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Evet, tutuklansın.
Tepegöz tutuklanmalı.
Katılıyorum, bence de tutuklanmalı.
O yüzden şimdi bana yerini söyleyin haydi. Tepegöz nerede?
Fabrikanın içinde saklanıyor. Gitmeden önce bize söyledi orada saklanacağını.
Tamam güzel. Aslı gidelim aşkım. Yerini öğrendik.
Gidelim haydi.
Canım babam benim. Herkes gitti. Kaldık biz bize. Seni şimdiden çok özledim babacığım. Seni çok seviyorum. Ama merak etme. Sonuçta benim sihirli güçlerim var. Seni tekrar canlandırmak için her şeyi araştıracağım. Şimdi gidiyorum babacığım. Merak etme, tekrardan aramıza döneceksin.
Bu çok kötü oldu ya. Neyse, haydi gidelim çekici. Gidelim Şimşek dostum. Fakiri gerçekten çok seviyordum. Ama artık aramızda değil.
Kerem buralarda bir yerlerde saklanıyor.
Evet biliyorum Aslı. Tepegöz çık ortaya çabuk.
Kerem aşkım.
Burada saklanıyor olabilir.
Evet, sanırım burada.
Hayır, buradalar.
Videoyu durdurdum. Devamı için like atıp abone olmayı lütfen unutma. Desteğini göster ki devamı gelsin. Bu videoya 70.000 like gelirse ilerleyen günlerde 2 video atacağım. Söz veriyorum. Haydi bakalım şimdi videoya devam edelim. Tepegöz suç işledim, buradasın biliyorum. İşte buradasın Tepegöz.
Tepegöz çabuk teslim ol.
Ben burada değilim. Hayal görüyorsunuz siz.
Evet Tepegöz, sen burada değilsin. Ayaklarım burada. Şu anda tam gözlerimin önünde.
He? Görüyorsunuz mu?
Görüyoruz Tepegöz, çık oradan. Kusura bakma ama kaçacak bir yerin kalmadı Tepegöz.
Tamam, teslim oluyorum.
Hadi çık şuradan Tepegöz. Evet güzel çıkıyor.
Geliyorum, tamam. Çıkacağım buradan.
Gel bakalım, atla aşağı.
Dikkat et, benim de üstüme atlama.
Tamam, çekilin kenara, atlıyorum. He?
Tepegöz tutuklusun.
Tamam, tutuklayın. İsteyerek yapmadım.
İsteyerek yapmadığını biliyoruz.
Ama ben fakiri öldürmek istemedim.
Biliyorum ama sonuç itibariyle öldürdün.
Aynen öyle, şimdi bizimle geleceksin.
Tutuklanmak istemiyorum, hayır.
Dur Tepegöz. Dur diyorum bak, ateş ederim.
Hayır.
Tepegöz.
Aa, ne yaptın sen? Aa!
Bunu yapmak istemedim.
Tepegöz hayır.
Neden kaçıyorsun ki Tepegöz? Neden kaçıyorsun? Vurmak zorunda kaldım işte seni. Neyse kocaman Tepegöz. Bir mermiden bir şey olmaz zaten de. Ama hiç vurmayabilirdim.
Kerem komiser, ben masumum.
Masum sen neden kaçıyorsun? Tutuklusun diyorum, kaçıyorsun. Aslı.
Efendim.
Tepegöz'ü özel bir hapishane yaptırmamız lazım.
Hüsamettin yapar.
Aynen öyle. Şimdi asıl mesele Tepegöz'ü buradan taşımak. Kaçmasan olmuyor değil mi Tepegöz? Kaçmasan olmuyor.
Vurdun beni.
Korkma, bir şey olmaz. Ufacık bir mermi sana zarar verebilir mi?
Hayır, sivrisinek ısırığı gibi.
Olsun. Siz beni hiç sevmiyorsunuz. Tepegöz şu anda çok mutsuz. <laughs>
Ya bebek gibi de ağlıyor. Neyse artık şunu taşıyalım.
Haydi bakalım Şimşek ve Çekici'ye haber vereyim. Alo Şimşek. Dinliyorum Kerem komiser. Fabrikanın önüne doğru gelin. Tepegöz'ü çekmeniz lazım. Tamamdır, geliyoruz. Haydi Mater gidelim dostum. Geliyorum Şimşek, arkandayım. Tepegöz'ü çekmemiz gerekiyormuş. Sen önceden çekmiştin zaten. Aynen öyle.
Hayır, çekmesinler beni, hayır.
Sus Tepegöz. Hadi Şimşek, çekebilirsiniz.
İşte bu.
Hayır! Çıkartın beni buradan. Burada durmak istemiyorum.
Tepegöz cezanı çekeceksin.
Teknolojik hapishane.
Boşuna uğraşma Tepegöz, oradan çıkamazsın.
Çıkartın beni buradan.
Fakiri öldürdün ve bedeli bu.
Ailem yardım edin bana.
Fakiri öldürdün ve bu hapishanede kalacaksın.
Lütfen Kerem komiser çıkartın buradan.
Cezan 10 yıl. 10 yıl boyunca buradan çıkmayacaksın Tepegöz.
Babo, babacığım.
Kırılmıyor. Çıkartın lütfen.
Seni seviyorum babo.
<laughs> Kerem komiser, hapishane istemiyorum. Çıkartmazsanız bu camı kıracağım Kerem komiser.
Kıramazsın Tepegöz, boşuna uğraşma. Hüsamettin kıramaz değil mi?
Tepegöz buradan çıkamaz, merak etmeyin. Orayı kırmasının imkanı yok.
Yapma Tepegöz, dur.
Kıracağım burayı.
Tepegöz kıramazsın diyorum, boşuna yorulma.
Kırılacak bu cam.
Ya Tepegöz ne yapıyorsun sen ya?
Kıracağım, görürsünüz.
Kıramazsın, boşuna uğraşma.
Kıracağım, görürsün.
Kerem komiser artık gidebiliriz, merak etmeyin, kıramaz orasını.
İyi tamam, gidelim biz artık. Hadi gel Aslı.
Hayır, lütfen bırakmayın beni. Lütfen geri gelin.
Beni öldürdüğün için mutlu musun Tepegöz?
He? Fakirin sesi, hayır. Çıkartın beni buradan.
Tepegöz beni sen öldürdün. Mutlu musun şimdi?
Hayır, isteyerek yapmadım fakir. Affet dostum. Lütfen bırakın beni, korkuyorum.
Aney, babamı kurtaralım oradan aney.
Teknolojik hapishane, çıkartın beni buradan.
Orayı kıramayız oğlum.
Ailem yardım edin bana.
Tepegöz'ü oradan kurtaramayız.
Evet, Tepegöz'ü artık biz oradan çıkartamayız.
Lütfen Kerem komiser çıkartın buradan.
O cam ve etrafındaki alan çok sağlam, biz kıramayız.
Kırılmıyor. Çıkartın lütfen.
Aney, babama yazık aney, çıkartalım onu oradan.
Affet beni fakir. Lütfen affet. Korkuyorum fakir.
Az sonra mezardan çıkıp senin işini bitireceğim Tepegöz. Hak ettiğini bulacaksın.
Hayır, olamaz.